Evet, çok üzüldük. Çok canımız sıkıldı. Bir sürü problem yaşadık ama en nihayetinde filmimiz mutlu sonla bitti.
Yapımda ve yayında emeği geçen...
Dalga geçme.
Oğlum sen de haber spikeri gibi konuşma yapıyorsun ha.
O zaman sen yap da görelim hadi.
Yaparım.
Arkadaşlar yalnız benim böyle tutmaktan kolum ağrıdı, onu söyleyeyim.
O zaman bu evin şerefine ve ayrıca tabii ki Öykü'ye, Meral teyze ve Can'a.
C.
Şaka yapıyoruz şaka. Cem tamam, atlamayın hemen.
Adam bana taktı ya. Hadi hadi için. Bunları beklersek yandık.
Hadi bakalım.
Haydi o zaman.
İyi ki hepiniz geldiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet ya. Canlarım benim. Çok seviyorum hepinizi.
Kahvaltı olsun da Meral teyzeciğim, biz her zaman geliriz.
Adam kahvaltıya gelmiş ya. Olay kahvaltı değil Emre'cim. Evin geri alınması biliyorsun değil mi?
Afiyet olsun canım benim. Aa dur, daha bir şeyler daha var mutfakta, getireyim.
Ha, ben de yardım edeyim.
Ee, Meral abla biz hallederiz ya.
Evet. Ben de ben de geleyim dur. Hayır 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 siz oturun, siz misafirsiniz bugün. Herkes oturduğu yerde otursun. Burada iki büyük usta var değil mi?
Yo, tabii.
Ya sormuyorum zaten.
Şeyma nerede ya? O neden bugün yok? Ne?
Yuh İlker'cim, yuh.
Çocuklar çok mutlu.
Onlar mutlu olunca her şey daha güzel oluyor değil mi?
Kesinlikle. İnsan bazı şeylerin değerini kaybedince anlıyor.
Haklısınız. Keşke olmasa ama öyle.
Her şey yolunda mı? Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Yok Bülent Bey. Gerçekten teşekkür ederim. Desteğiniz yeter. Sağ olun.
O zaman en azından şu böreği kesip ben de destek olayım, olur mu? Evet.
Tüh ya, bak kimi çağırmayı unuttuk.
Kimi unuttuk ya? Kim eksik?
Neydi o ya? Uzak, yok yok. Geniş.
Ayaz neyden bahsediyorsun sen?
Ya adını hatırlayamadım da bir, bir sıfattı. Kalındı galiba.
Ya bizim şipşakçı ya.
Derin Bey.
Ha bak Derin Bey. Ben de kısa, ince bir şey, o tip bir şey diyorum ama Derin. Bir de Derin Bey.
Ayaz sen de taktın adama ya. Hem daha teklifini kabul etmedim, düşünüyorum dedim. Düşünüyorum da.
Sen bence fazla düşünme güzelim. Yorma o tatlı şeker beynini.
Ayaz.
Ay bir dakika bir dakika ne oluyor orada be?
Yok bir şey ya. Klasik Ayaz işte.
Şişt, bana bak. Derin kim kız?
Öykünün yeni kankası.
Ya yok öyle bir şey.
Ay çatlatmasana anlatsana be.
Ya anlatacak bir şey yok işte. Derin Bey fotoğrafçı. Önem Hanım'ın defilesinde karşılaştık. Sonra bir de sergide karşılaştık. Öyle karşılaşıyoruz.
Her yere ışınlanıyor. Özelliği o.
Ee sonra?
Sonrası bana iş teklif etti.
Ee sen ne dedin?
Düşüneceğim dedim.
Sonra ne oldu?
E düşünüyorum.
Ya siz amma dedikoducu bir çift olmuşsunuz ya. Güzel bir sabah programı yapın, magazini falan ele alırsınız ha.
Birkaç seneden sonra öyle oluyor Meteciğim. Hı hı.
Hakikaten ben de ne yapıyorum böyle ya?
Aman zaten hiç öyle de önemli bir dedikodu falan değilmiş ya.
Pardon pardon. Ne sandın sen Sibel'cim? Üstelik ben buradayken.
Ama neyse sonra biz kız kıza yaparız değil mi dedikoduyu?
Aynen aynen. <laughs>
Biz de bir ara erkek erkeğe dedikodu yaparız, olur mu? Oho! Takım ruhu bitmiş abi.
Olmadı İlker'cim, olmadı.
Helvayı versene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.